All of the things I do.
Nasip de varsa. Ee, bu kadar.
Şimdi ananı laciverde boyadım.
Nope.
Allah belanı versin.
I don't understand you Turkish people. You work for money while we are working for our honor.
Biz Türklerde de bir atasözü vardır. Herkes ne eksiği varsa onun için çalışır.
Mesele dost bildiğin, en güvendiğin adamın eliyle ölmekmiş mesele. Mesele dost bildiğin, en güvendiğin adamın eliyle ölmekmiş mesele.
Yok bundan sonra size sigara filan. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan.
Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu
Özlediğim biri var ama yapabileceğim hiçbir şey yok.
Gel desen gelir.
Geçenlerde bir ayakkabı aldım. Ayakkabıcı dedi ki e, abi dedi ilk hafta sıkabilir dedi ayağını dedi. Ben de ilk hafta giymedim.
Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese efsanevi çıksın.
Jona, Jona, yo Jona, dela Jona, wallahi yo Jona. John yo.
Çok teşekkür ediyoruz.
Evet. Öyle bir içimden geldi. Aslında bu yoktu. Evet, bu yoktu. Anasını satayım, içimden geldi.
Yarın.
Kır kır sorun yok. Yok yok kır anasını hiç sorun.
Biz buralara emek vererek geldik. Asansörle değil.
Sel gider taş kalır, herkes gider kardeş kalır. O da gider.
I'm the bad guy. I wanna end me.
Sene bin dokuz yüz doksan altı. iki bin yirmide uçan arabalar çıkacak, ışınlanma bulunacak, insanlar tam beş yüz yıl yaşayacaklar. Sene iki bin yirmi. Evet arkadaşlar, ellerimizi böyle böyle yıkıyoruz. Kodumun malı. Kolonya kolonya içilmiyor, süreceğim böyle.
Efekt verdim. Bana da efekt verecek birisi yok mu lan?
Tabii ki abi, efekt verme işlemi başlatılıyor.
Efe efekt verdim kendime.
Az önce birine aşık oldum, sonra bir baktım ki aynaya bakıyormuşum.
Lan egoist.
Kardeşim yılan yap kendini.
Hey, Penny olmaz mı?
Ha, Penny mi? Aa, hayır hayır. Ben onu sadece arkadaş olarak seviyorum.
O zaman neden gözlerin kalp şekli aldı?
Alerji.
Ya aga şunu yapmayın artık ya. Çok iyi ama bu ya.
Do you speak English? Ayıpsın, ayağım çatır çatır İngiliz. What? What lan? What? Fuck lan? Fuck buraya.
Benim ilacım nerede?
Nereye koyduysan oradadır.
Vallahi ben en son Merve'ye koy şey dolaba koymuştum. Buldum buldum tamam.
V- Valide Hanım, iş konuşuyoruz, bir müsaade et be.
Abi bak şimdi.
Alo aslanım, mermi elli kuruş. Bir paket cici bebe ne kadar? sekiz buçuk lira. Ba- bakkal da bizim öyle. Kaç mermi eder? on yedi mermi eder. Bir öğün cici bebe yemem, seni mermi manyağı yaparım.
Korkak değiliz kardeşim, biz savaşçıyız, anladın mı? Biz pusmayız. Bak aslan. Allah! Hayır hayır şaka yaptım lan lan şaka yapmıştım lan. Şaka yaptım. Şaka yaptım ben adam adam.
Selamünaleyküm. Aleykümselam. Kardeşim acelem var da yüzüme bir su çalsam be ha? Olur mu?
Olur olur olur.
Tabii, eyvallah buyur. Kardeşim. Eyvallah.
Peki bu acelen nedir? Sonuçta kara toprağa varmayacak mıyız?
Doğrudur kardeşim. Sıcaktan eridim be.
Cehennem ondan daha sıcak.
Salih Amel? Sen misin kardeşim?
Benim kim olduğum...
Kardeşim ben kaçıyorum o zaman.
Ama bak hırsızlık yapıyorsun.
Yok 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 kardeşim yok.
hırsızlık.
Hadi bakalım.
Vererek. Aha yedi yazdı. İşte bu. Totem, son totem. Son totem demiştim. İşte bu, ver abi. İki tane efsanevi, iki tane gizemli. Ver abi. İşte bu. beş puan da buradan elli altı puan. Ver abi efsanevi kromatiği. Ver abi lütfen. İşte bu. İşte bu.
Like Apple Jacks, I'm looking gorgeous, licking sacks. Who made you hoes go back to crack?
Hey B B, hey B B,
Sabah akşam patates. Sabah akşam patates. Çarşamba perşembe patates. Cuma cumartesi patates. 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 Patates.
Ben fakirim, bana para verin. Git fakir.
Sen de kısa boylusun ama.
Sana ne benim boyumdan? Aa sana ne?
Kanka yüz on ikiyi arasana ya, çok kötüyüm. Tabii kanka, hemen yüz on iki numarası kaçtı? Tamam kanka, vazgeçtim. Bırak beni öyle.
İnsanlar hep böyledir. Kimileri yalan, kimileri yılan. Çok azdır adam gibi kalan.
Giden gitmiştir, gittiği gün bitmiştir. Sen gideni değil, giden seni kaybetmiştir.
Pardon beyefendi, bir şey sorabilir miyim?
Tabii.
Bir atasözü söyleyebilir misiniz?
Acele işe ben de işeceğim.
Birer pembe gül kokluyorlar karanlıkta.
Affet bu gece ölmek istedim. Pembe bir mezarlık olmak istedim. Karanlığı elim.
Anne! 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 Sen seslenirsin lan bana. Geri zekalı, beyinsiz ya. Ne dedin sen? Sen, sen ne dedin ne?
Çok kirli sokaklarda büyüdük biz ama sizin kadar kirlenmedik. Pislikten görünmüyorsunuz be.
Evet arkadaşlar, bilmeniz gereken en önemli ve tek şey Allah korkusu.
Tek bir şey söyleyeceğim. Hayallerinizin peşinden gidin. Sonucu ne olursa gidin ve hayat çok kısa. Birbirinizin kalbini kırmayın.
Bayramınız mübarek olsun.
Gülüşü yeter dediğim insan benden şimdi çok uzakta. Fazla dozda alkollüyüm, serin serin eser rüzgar dolmaz.
Hey, Penny olmaz mı? Ha, Penny mi? Ha, hayır hayır. Ben onu sadece arkadaş olarak seviyorum.
O zaman neden gözlerin kalp şekli aldı?
Alerji.
Need your love, I need your time. When everything's wrong, you Make it right, feel so high, I come alive. I need to be free with you tonight.
En çok neyi seviyorum biliyor musunuz? Biri bana düşman oluyor, sonra gidiyor diğer düşmanlarımla işbirliği yapıyor, kader birliği yapıyor. Sonra ben bunların hepsini bir silkiyorum.
Bir gün dedeme dokunmatik telefon aldım. Torunlarından biri telefona Clash of Clans'ı yüklemiş. Otururken bildirim gelmiş. Köyünüze saldırı düzenliyorlar diye. Adam heyecanla apar topar ilk uçağa atlayıp köye gitti.
Fındık.
Hoş geldiniz efendim, buyurun.
Ben seni neden ilk kez görüyorum lan bu kafede?
İşe bugün başladım da.
İyi, hayırlı olsun. Git bize iki çay kap gel bakayım.
Peki efendim, çaylarınız nasıl olsun?
Nasıl olsun derken?
Yani şekerli var, şekersiz var, demli var, açık var.
Lan lollipop, erkek adam açık çay mı içer lan? Antifriz. Peki efendim, kusura bakmayın, benim hatam. Kamil, abilere benden iki tane açık çay yollasana.
Adam gibi adam yok nerede, aman ya da bize rast gelmez.
Al bakalım, al. Oğlum, ne yaptın bakalım bugün? Arkadaşlarımı dövdüm. Nasıl dövdün? Oyunda. Ha oyunda, bilgisayar oyunu falan. Tamam hadi sen oynamana devam et. En sert kim vuracak oyununda?
Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım. Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım.